Geçtiğimiz yıl 30 Haziran'da Karabük-Safranbolu Karayolu'nun Bulak Kavşağı'nda meydana gelen ve iki kişinin öldüğü trafik kazasının Mobese görüntülerinin BRTV'nin çabalarıyla ortaya çıkmasının ardından 3-4 gündür Karabük kamuoyunda yoğun biçimde konuşulan bu elim olay ulusal basında da gündeme geldi. Ünlü gazeteci Fatih Altaylı bugünkü köşe yazısında ve YouTube kanalında bu kazayı ele aldı. Şimdi ünlü gazeteci Fatih Altaylı'nın bugünkü konuşmasından bir bölüm ekranlarınıza getiriyoruz.
Bu bir rezalet. Büyük rezalet. Büyük rezaletten kastım şu. Karabük valisinin oğlu. Babasına ait bir özel araçla bundan hemen hemen bir yıl kadar önce, bir yıl iki ay kadar önce Karabük'te bir kazaya karışıyor. Babasına ait Ford marka araçla yüksek süratle seyrederken bir kavşakta kavşaktan kavşağı kullanmakta olan bir diğer araca, Toyota marka bir araca çarpıyor ve Toyota araçtaki iki kişi, bunların ikisi de öğretmen bildiğimiz kadarıyla hayatını kaybediyor. Tabii kişi valinin oğlu olunca durum biraz farklı ele alınıyor. Şimdi olay sırasında iki tane görgü tanığı var. Kaza gece saat 01.15'te meydana geliyor. İki görgü tanığı var. İki görgü tanığı da valinin oğlunun kullandığı ve vali beye ait aracın kendilerini çok yüksek süratle solladığını ve o kadar hızlı gittiği için kendilerinin ona uyarı da bulunduklarını, selektör yaptıklarını ve hızının en az 150, 160 belki 180 kilometre olabileceğini söylüyorlar. Ve o hızla kavşağa giriyor. Büyük ihtimalle kırmızı ışık yanarken ya da yanmaya yakınken belki geçerim diye bastırıyor ve oradaki bir araca çarpıyor. İki tane görgü tanığı ifadesi var olayda. Ancak MOBESE kayıtları ortaya çıkmıyor. Bir şekilde bir fırıldaklar, bir şeyler oluyor. Ta ki ne zamana kadar? Söz konusu vali Karabük'ten el çektirilip merkeze alıncaya kadar. Ve şimdi bütün bu MOBESE görüntüleri falan filan ortaya çıkmış vaziyette. Karabük'ten bana gelen bilgiye göre ve kazanın oluşu da gün gibi ortada. Sigorta ölen iki kişinin, iki öğretmenin ailelerine valinin aracında meydana gelen hasarı ödemeleri için de ödeme emri yolluyor. Büyük bir ayıp, büyük bir rezillik. Yani alkollüler miydi, değil miydi falan bunların hiçbirini ayrıca o saatte bilmiyoruz. Yani o saatte valinin oğlu içmiş miydi, sarhoş muydu, kafası iyi miydi falan bunların da hiçbirini açıkçası bilmiyoruz. Karartılmış, çirkin bir olay var karşımızda.